BARIŞ AKIN Emlak Ofisi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere altı yüz elli metrekare arsa içine yapılı iki adet ultra lüks villamızın tanıtımını yapacağız. Villalarımız havuzlu. Önce şu köşe taraftaki villamıza başlayalım. Burada çok geniş bir bahçe alanımız var. Villamız sıfır, iskanı alınmış, herhangi bir problemi yok. Ön kısma doğru gittikçe zaten çimlendirilmiş alanı göreceksiniz. Şöyle çok geniş bir bahçe alanı var. Toplamda dediğim gibi altı yüz elli metrekare bir arsamız var. Arsamızın içine iki adet villa yapılmış. İşte, e, sıfır ve şu anda kullanıma hazır. E, geniş bir bahçe alanımız var. Geniş bir peyzaj alanımız var burada. Ön kısımda, tam giriş kısımda zaten gördüğünüz az önce güzel bir havuzumuz var. İç kısma geçelim. Alt katta da bir yatak odası bulunan villamız toplam üç artı bir, e, ve çok geniş, çok kullanıma uygun şu anda. Çok kullanışlı bir villa olmuş. <clears throat> Şöyle ana kapıdan değil de şuradan girelim. Direkt salon mutfak kısmımız burası. Şöyle bir salon mutfak kısmımız var burada. Geniş, kullanımlı bir, yani çok kullanışlı bir villa olmuş aslında burası. Ee, hemen alt kısımda şöyle geldiğinizde ana giriş kapımız burası normalde. Biz havuzun olduğu bölgeden girdik, sürgülü kapıdan. Şuradan girdiğimizde burada bir portmantomuz var. Ee, hemen sol tarafımızda gene bir merdiven altı boşluğunu değerlendirmiş ama, e, diğer villalara göre daha geniş olmuş burası. Şu alanda bir banyo tuvalet olmuş, oluşturmuş. Yani boş bir alanı aslında değerlendirmiş, güzel değerlendirmiş. Ee, sol tarafımızda bir yatak odamız mevcut. Burada alt katta. Yukarıda da toplam iki adet odamız var. Burayı da size gösterelim. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Yağmurlu bir gün. <laughs> Aslında villanın çok da anlatıma ihtiyacı yok. Yani gerçekten güzel bir villa olmuş. Şöyle önce küçük odadan başlayalım. Küçük odasında bir ebeveyn banyosu var. Burada gene size gösterelim hemen. Aslında en güzel odası, en büyük odası, en kullanışlı odası da zaten burası olmuş. Hemen gösterelim size. Burası ebeveyn banyolu büyük bir oda. Bu odanın hemen önünde çok geniş bir balkon alanımız var. Ben çok çıkmayayım yağmurda. <laughs> Islanmayalım şimdi.
Yani çok kullanışlı bir villa yapmış burada müteahhit arkadaşımız, dediğim gibi. üç artı bir, sıfır. Denize yaklaşık sekiz yüz metre bandında. Hemen zaten şu e, sol tarafımızda yüz metre aşağımızda bir market var. yedi yirmi dört açık orası da. E, dört yüz metre aşağı indiğimizde e, büyük marketlere de ulaşım sağlayabiliyorsunuz burada. Denize de dediğim gibi sekiz yüz metre bandında bir mesafede. Bu villamızın fiyatı on beş milyon liradan pazarlıklı. Bu güzel villamızın sahibi olmak istiyorsanız aşağıda bulunan numaradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Veya YouTube kanalımıza atacağınız mesajlardan tekrar size geri dönüş sağlanacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Barış Akın Emlak Ofisi'nden herkese tekrardan iyi günler diliyorum.